Herkese merhaba. Kırmızı ve siyah iplik kullanarak size bugün değişik bir bebek battaniyesi modeli göstermeye çalışacağım. Tığ numaram iki buçuk milimlik. Şimdi ilk önce kırmızı ipliğimizle başlayacağım. Ee, zeminini kırmızı kullanacağım. Orta kısımlarını da siyahla yapacağım. Ee, örgümüzün başlangıcı zincir çekerek başlanılıyor. Ee, eğer bebek battaniyesi yapacaksak yüz, yüz on veya yüz yirmi santim uzunluğunda, yani ortalama bir metre uzunluğunda zincir çekerek örgümüze başlayabilirsiniz. Ben şimdi küçük bir parçada size modelimizi göstereceğim. Siz yapacağınız işin büyüklüğüne göre zincirinizi çekip üzerinde örneğinizi kurabilirsiniz. Bir bu kadar zincir çekmem yeterli. Şimdi tığımı doluyorum. Bakın bir, iki, üç, dördüncü zincirime bir tane ikili trabzan yapıyorum. bir, iki adet zincir çekiyoruz. Tığımı doluyorum. Bakın aynı yuvanın içerisine bir tane ikili trabzan daha. Tığımı doluyorum. Hiç zincir çekmeden aşağıdan sayıyorum. bir, iki, üçüncü yuvamıza yine ikili bir trabzan. bir, iki zincir çekiyorum. Tığımı doladım. Aynı yuvanın içerisine yine ikili trabzan. Aralarda hiç zincir çekmeden tığımı doluyorum. bir, iki, üçüncü zincirime ikili trabzan. iki zincir çekiyorum. Aynı yuvanın içerisine ikili trabzan. Şu şekilde V'ler hazırlayarak ilk sıramızı tamamlayalım. Yani bir, iki, üçüncü zincirimize bir trabzan, arada iki zincir. Bakın bu şekilde. Aynı yuvaya bir trabzan daha yapıyoruz. Sıranın sonuna kadar bu şekilde devam edelim. Üçüncü zincirime bir trabzan, iki zincir, aynı yuvaya bir trabzan. Bu şekilde sıranın sonuna kadar geldim. Bakın son olarak hiç zincir çekmeden tığımı doluyorum. Hemen bir zincir atlıyorum. İkinci zincire bir trabzan yapıyorum. Daha sonra ipliğimizi değiştirip siyah ipliğimize geçiyoruz. Siyah ipliğimi aldım. Geçirdim. bir, iki, üç tane zincir çekip şöyle hafifçe sıkılaştırdım. Örgümü çevirdim.
üç zincirden sonra tekrar tığımı doladım. Bakın buradaki V'li kısımlar vardı. Bakın iki zincirli bölümler. İki zincirli bölümümüze bir trabzan, ikinci trabzan, aynı yuvanın içerisine üçüncü trabzan. Araya bir zincir çekiyorum. Atlıyorum. Bakın diğer iki zincirli bölümümüze bir trabzan, ikili trabzan yapıyoruz bu arada. İkinci trabzan, aynı yuvaya üçüncü trabzan. Araya bir zincir atlıyorum. Bakın tekrar iki zincirli bölümümüze atlıyorum. Bir trabzan, aynı yuvaya ikinci trabzan, aynı yuvaya üçüncü trabzan. Bir tane zincir çekiyoruz. Atlıyoruz. Bir trabzan, aynı yuvaya ikinci trabzan, aynı yuvaya üçüncü trabzan. Aralara birer zincir çekiyoruz. Bakın ikinci sıramızda bu şekilde oluşturacağız. Sıranın sonuna kadar bu şekilde yapacağız. Bütün yuvaların içerisine üçer tane ikili trabzan, aralarda şu aralarda birer tane zincir çekeceğiz. İkinci sıramızda tamamladım. üç tane trabzanımı yaptım. Bir zincir çekiyorum. Hemen kenardaki bakın üç zincirli bölümümüz vardı. Oraya bir trabzan yaparak siyahlı kısmı tamamlıyorum. Burada siyah ipliğimi bırakıyorum. Şimdi bakın bu ipliğimiz burada kalacak, siyah ipliğimiz. Daha sonra siyahla, pardon kırmızıyla geldiğimizde tekrar siyaha geçireceğiz ve devam edeceğiz. Hemen şu siyah ipliğimizin şu kısmından bir ilmek alarak devam ediyorum. üç tane zincir çektim. üç zincirimizi çektikten sonra tığımı doladım. Şimdi ne yapıyoruz? Bakın şu e, kırmızılı olan kısmın iki zincirli bölümüne siyahla yapmıştık. Şu bölüme yapmamıştık. Şimdi bu bölümden tığımı geçiriyorum. Bakın bu şekilde şöyle ipimi hafifçe uzatarak ikili trabzan yapıyorum. Arada iki tane zincir çekiyorum. Tekrar aynı yuvanın içerisine ikili trabzan. Arada hiç zincir çekmiyoruz. Tığımı doladım. Tekrar bakın kırmızılı bölümün tam şu kısmından tığımı geçirerek ikili trabzan yapıyorum. Arada iki zincir, aynı yuvaya ikili trabzan.
Bakın üçüncü sıramız da bu şekilde devam edecek. Tekrar tığımı doluyorum. Hiç zincir çekmeden yine aynı yuvaya bir trabzan, iki zincir, aynı yuvaya yine bir trabzan. Tığımı doluyorum. Tekrar bakın kırmızılı yerden tam şurasından batırarak ikili trabzan, iki zincir, aynı yuvaya ikili trabzan. Üçüncü sıramızı da, yani kırmızıyla yaptığımız üçüncü sıramızı da bu şekilde sıranın sonuna kadar getirelim. Şöyle sıramın sonuna yaklaştım. Son ikili trabzanımı yapıyorum. Arada iki zincir, aynı yuvaya, yuvaya bir ikili trabzan. Arada bir tane zincir çekiyorum. Tığımı doladım. Bakın şimdi şuradaki şu araya tığımı geçirip ipliğimi alıyorum. Aldığım ilmekle birlikte bıraktığım siyah ipliği de alıyorum. Buraya bir ikili trabzan tekrar yapıyoruz. Şimdi burada siyah ipliğimizi bırakacağız. Pardon, kırmızı ipliğimizi bırakacağız. Siyah ipliğimi aldım. bir, iki, üç, dört tane zincir çektim. <clears throat> Pardon. Arada üç zincir de çekebilirsiniz. Benim siyah ipliğim biraz ince çıktı. Şimdi örgümü çevirdim. Tekrar tığımı doladım. Şurada iki zincirli bir boşluğumuz var. Oraya yine ikili bir trabzan. Hemen yanına ikili bir trabzan daha. Hemen yanına, yani aynı yuvaya ikili bir trabzan daha. Arada bir zincir çekiyoruz. Tekrar burada iki zincirli boşluk yerimiz var. Bir trabzan, ikili trabzan yani. İkinci ikili trabzan, üçüncü ikili trabzan. Arada bir zincir. Bakın. Bu şekilde devam edeceğiz. Arada bir zincir çektim, tığımı doladım. Yine buradaki ara boşluğumuza üç tane ikili trabzan. Aynı yuvanın içerisine. Arada bir zincir. Yandaki yuvaya üç tane trabzan. Arada bir zincir. Siyahlı bölümümüzü de bu şekilde sıranın sonuna kadar tamamlayacağız. Daha sonra kırmızıyla devam edeceğiz. Tığımı doladım. Bakın sıradaki yuvamıza bir trabzan, ikinci trabzan, üçüncü trabzan. Araya bir zincir. Sıradaki yuvamıza bir trabzan, ikinci trabzan, üçüncü trabzan. Araya bir zincir. Sıradaki yuvaya bir trabzan, ikinci trabzan, üçüncü trabzan.
Bakın bir, iki, üç, dördüncü sıramı tamamladım. Yine bir tane zincirimi çektim. Sıranın sonuna geldiğimde zincirimize batırıyorum. Sonuna da bir tane trabzan yapıp yine ipliğimi burada bırakıyorum, siyah ipliğimi. Başa dönüyorum tekrar kırmızı ipliğimizin olduğu yere. Kırmızı ipliğimizi yukarıya çıkartarak bir, iki, üç tane zincirimi çektim. Bakın buradaki yuvamıza, şuradaki iki zincirli yuvamıza bir tane uzun, hafif uzunca ikili trabzan. bir, iki zincir çektim. Aynı yuvaya yine hafif uzunca ikili trabzan. Hiç zincir çekmeden tığımı doluyorum. Ne yapıyoruz bu sefer? Bakın siyah ipliğimizin iki zinciri, pardon bir zinciri duruyor. Tam şuradan, şuradan yine tığımı geçiriyorum. Hafif uzunca, çok uzun değil, hafif uzunca bir trabzan. Arada iki tane zincir, aynı yuvaya bir trabzan. Devam ediyoruz. İpimi doladım hiç zincir çekmeden. Bakın şuradaki yuvamıza hafif uzunca, çok uzun çekmeyelim. Bir trabzan, iki zincir, aynı yuvaya bir trabzan. Örneğimiz yavaş yavaş zaten ortaya çıkmaya başladı. Bakın aradan siyahlarımız çıkıyor, üstte kırmızılar kalacak. Yine hiç zincir çekmeden tığımı doladım. Kırmızılı bölümden bir trabzan, iki zincir, aynı yuvaya bir trabzan. Tığımı doladım. Bakın tam şuradan tığımı batırıyorum. Bir trabzan, iki zincir, aynı yuvaya bir trabzan. Bu sırayı da sonuna kadar aynen bu şekilde devam edelim. Kırmızılı kısmı da tamamladım. Sıranın sonuna geldim. Ee, bu siyahlı bölümü geçerken burada bir trabzan yapmıştım. Bir tane daha ilave ettim. Ee, yine tığımı doladım. Şuradan tığımı batırıyorum. Bir trabzan, iki zincir, aynı yuvaya bir trabzan. Tekrar tığımı doladım. Bakın yaptığımız, sonda yaptığımız iki tane trabzanımız vardı. O trabzanın arasından tığımı geçiriyorum. Siyah ipliğimi de tığıma alıyorum. Yine bir tane ikili trabzan yapıyorum. Kırmızılıyı da bitirdik. Şimdi siyahlı bölüme geçtik. Örgümüzü çevirelim. Örgümüzü çevirdik. Pardon, çevirmeden önce Buraya da siyah ipliğimizi aldıktan sonra ikili trabzan yapacağız. Bakın ikili trabzanımızın bir kanadını aldım. Diğer kanadını siyah ipliğimle alacağım. Çünkü siyah ipliğe geçtik artık. Şimdi bir, iki, üç, dört tane zincir çektim. Örgümü çevirdim. Tekrar tığımı doladım. Bakın bu iki zincirli yerimize, yuvamıza yine üç tane trabzan yapacağız. bir, iki, üç. Arada bir tane zincir. Bakın şuradaki iki zincirli yuvamıza üç tane trabzan. Arada bir zincir. Hemen atlıyoruz şuradaki iki zincirli bölümümüze üç tane trabzan, bir zincir. Evet, siyahlı bölümü de bitirdim. Yine arada bir zincir çekiyorum. Bakın sıranın sonuna geldiğimizde şurada çektiğimiz zincire batırarak bir trabzan yapıyoruz. Bir trabzan yapıp ipliğimizi, siyah ipliğimizi bırakıyoruz. Tekrar kırmızı ipliğimize geçelim. Yine siyah zincirimizin aradan geçiriyorum. Siyah ipliği, kırmızı ipliğimi yukarıya çıkardım. dört tane zincirimi çektim. Ne yapıyorum şimdi? dört zinciri çektikten sonra bu sefer hemen şurada tam buradan tığımı geçirerek bir tane ikili trabzan yapıyorum. Arada iki zincir, aynı yuvaya bir ikili trabzan. Bakın şu şekilde baklavalarımız oluşmaya başladı. Şimdi hiç zincir çekmiyorum. Tekrar şurada yaptığımız üç tane trabzanı atlıyoruz. Bakın siyahın şurayı da atlıyoruz. Hemen buradan tığımı geçiriyorum. İkili trabzan. Arada iki zincir, ikili trabzan. İpimi doluyorum, tığımı yani. Tekrar buraya iki tane trabzan, aralarında iki tane zincir. Tığımı doladım. Bakın buradan batırarak trabzanımı yaptım. Arada iki zincir.
Aynı yuvadan geçirerek ikinci trabzanımı da yaptım. Bakın örneğimiz yavaş yavaş ortaya çıkmaya başladı. Bu şekilde devam edeceğiz. Örgümüz bir sıra siyah, bir sıra kırmızıdan oluşuyor. Hiç zor bir örnek değil, çok kolay bir örnek. Bebek battaniyelerine çok yakışacağını düşünüyorum. Ayrıca yelekler, çantalar da yapılabilir bu modelden. Bebek hırkalarında, bebek yeleklerinde de kullanabilirsiniz. Yetişkinler için de yeleklerde kullanabilirsiniz. Çok cici ve çok kolay bir model. Bakın daha önceden daha ince bir iplikle çalışmıştım. O da bu şekilde oldu. Örgümüzün her iki yönünde kullanabilirsiniz. Arkalı önlü bir örnek. Tersi düzü yok. Çift yönlü kullanılabilir bebek battaniyesi yapacak olursanız. Kenarlarına da istediğiniz değişik güzel bir oyayı geçirip bebek battaniyesi olarak kullanabilirsiniz. Örneğimiz çok cici. Ben çok sevdim. Çok severek yaptım modelimizi. Bakın kırmızı siyahla da çok hoş durdu. İstediğiniz renkleri kullanabilirsiniz. İstediğiniz her alanda kullanabileceğiniz çok güzel bir model. Hanımlar şimdiden yapacak olanlara kolay gelsin diyorum. Bir dahaki videolarda tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın, sevgiyle kalın.